La Tierra y la Sombra, Toprak ve Gölge, Cesar Augusto Acevedo'nun yönettiği Kolombiya yapımı, ağır ritimli ve derin anlamlar taşıyan bir filmdir. Konusu, toprak, emek, hastalık, aile bağları ve görünmez acılar etrafında şekillenir. Film, yıllar sonra ailesinin yanına dönen yaşlı bir baba olan Alfonso'nun hikayesini anlatır. Alfonso, şeker kamışı tarlalarının ortasında doğaya ve toprağa bağımlı bir yaşam süren ailesiyle yeniden bir araya gelir. Ancak bu dönüş bir kavuşmadan çok ertelenmiş bir yüzleşme gibidir. Oğlu ağır bir hastalıkla boğuşmaktadır. Bu hastalığın nedeni ise çevredeki şeker kamışı tarlalarında yapılan yakma işlemleri sonucu yayılan yoğun dumanlardır. Filmde toprak yalnızca geçim kaynağı değildir. Aynı zamanda insanı yoran, hasta eden ve sessizce tüketen bir güç olarak karşımıza çıkar. Aile bu toprağa mahkumdur. Ayrılmak ister ama gidecek yerleri yoktur. Anne figürü yaşamı ayakta tutmaya çalışan sessiz bir direnişi temsil ederken, gelin karakteri hem öfkeyi hem çaresizliği taşır. Alfonso'nun varlığı ise geçmişteki kaçışın ve bugünkü suçluluğun simgesidir. Gölge, film boyunca çok katmanlı bir anlam taşır. Tarlalardan yükselen dumanın yarattığı fiziksel karanlık, ailenin üzerine çöken yoksulluk ve hastalık, konuşulamayan duygular, bastırılmış öfke ve suçluluk. Film neredeyse hiç açıklama yapmaz. Diyaloglar az, görüntüler ağır ve durgundur. Bu bilinçli tercih, izleyiciyi olayları anlamaya değil, hissetmeye zorlar. Acevedo doğayı romantize etmez. Aksine onu insanla kurduğu adaletsiz ilişki içinde gösterir. Özetle La Tierra y la Sombra, toprağın bereketi kadar bedelini, ailenin bir arada kalma zorunluluğunu, kaçmanın mümkün olmadığı bir yazgıyı anlatır. Sessiz, yakıcı ve uzun süre zihinde kalan bir filmdir.
Birinci bölüm, film neredeyse belgesel sessizliğinde açılır. Kamera, Kolombiya kırsalında şeker kamışı tarlalarının ortasında sıkışmış bir evi ve bu evin etrafını sürekli kaplayan gri dumanı izler. Duman, yalnız yalnızca atmosferik bir unsur değil, filmin başından itibaren yaklaşan bir felaketin, görünmez ama kaçınılmaz bir düşmanın habercisidir. Evde yaşayan aile, yıllardır aynı düzenin içinde sıkışmıştır. Hasta bir oğul, onun bakımını üstlenmiş, sessiz ama yorgun bir anne, öfkeyle tükenmişlik arasında gidip gelen gelin ve olup biteni anlamaya çalışan küçük bir çocuk. Bu düzen bir gün Alfonso'nun gelişiyle sarsılır. Alfonso, yıllar önce ailesini terk etmiş, toprağı ve sorumluluğu geride bırakmış bir babadır. Onun dönüşü bir kurtuluş değil, aksine geçmişte yarım kalmış her şeyin tekrar yüzeye çıkması anlamına gelir. Forum yorumlarında sıkça vurgulanan bir nokta, filmin Alfonso'yu ne bir kahraman ne de açık bir suçlu olarak sunmasıdır. Yönetmen karakteri yargılamaz, onu sessizliğiyle, bakışlarıyla ve çevresindeki insanlarda yarattığı huzursuzlukla anlatır. Alfonso'nun eve dönüşüyle birlikte ailenin yıllardır bastırdığı öfke ve hayal kırıklığı da ağır ağır görünür hale gelir. Hasta oğul, tarlalardan yükselen duman yüzünden nefes alamaz hale gelmiştir. Bu hastalık bireysel bir talihsizlik değil, doğrudan sistemin ve toprağın acımasız kullanımının sonucudur. Film, burada çevresel bir felaketi anlatırken ajitasyona kaçmaz. Ne yüksek sesli bir eleştiri ne de açık bir politik slogan vardır. Bunun yerine izleyiciye sürekli solunan bir zehir hissi verilir. Duman sahnelerin içine sızar, görüntüyü bulanıklaştırır, karakterlerin üzerine çöker. Eleştirmenlerin de belirttiği gibi bu seyirciye yalnızca bir hikaye değil, bir yaşantı sunma çabasıdır. Anne karakteri filmin duygusal omurgasını oluşturur. O ne tam anlamıyla isyan eder ne de kabullenir. Sadece ayakta kalmaya çalışır. Günlük işlerini sürdürür, oğluna bakar, Alfonso'nun varlığına sessizce katlanır. Bazı köşe yazılarında annenin toprağa benzetildiği yorumları öne çıkar. Her şeye rağmen üretmeye, tutmaya ve taşımaya devam eden bir varlık. Gelin ise bu sessizliğe karşı duran tek figürdür. Onun bakışlarında açık bir suçlama vardır. Alfonso'nun geçmişteki kaçışı, bugün yaşanan acıların dolaylı nedeni gibidir. Ancak film bu çatışmayı açık bir yüzleşmeye dönüştürmez. Her şey yarım kalır, söylenmez, içte birikir. Bu da filmin ritmini belirler. Ağır, boğucu ve kaçışı olmayan bir ritim. İkinci bölüm, filmin ilerleyen kısmında Alfonso'nun varlığı ailenin iç dengesini daha da zorlar. O, toprağa yeniden tutunmaya çalışır, tarlada çalışır, evin etrafında dolaşır, geçmişte terk ettiği hayatı geri almaya çabalar. Ancak bu çaba geç kalmış bir telafi hissi taşır.
Forum analizlerinde sıkça dile getirildiği gibi Alfonso'nun bedeni, yaşlılığı ve yavaşlığı artık bu toprağa ait olmadığını sessizce ilan eder. Toprak onu geri kabul etmez. Tıpkı ailesinin de onu tam olarak bağrına basamaması gibi. Hasta oğulun durumu giderek ağırlaşırken evdeki herkesin umudu da aynı oranda tükenir. Burada film, ölüm fikrini dramatize etmeden neredeyse gündelik bir gerçeklik gibi ele alır. Ölüm yaklaşır ama kimse yüksek sesle adını anmaz. Gölge metaforu bu bölümde daha da yoğunlaşır. Dumanın yarattığı fiziksel karanlık, karakterlerin iç dünyasındaki karanlıkla örtüşür. Eleştirmenler filmin ışık kullanımını özellikle vurgular. Sahneler çoğunlukla loş, güneş bile sanki süzülerek ve isteksizce görünür. Bu ışık umut vaat etmez. Sadece her şeyin daha net görünmesini sağlar. Alfonso'nun torunuyla kurduğu kısa ve kırılgan bağ, filmdeki nadir yumuşak anlardan biridir. Çocuk henüz bu toprağın ve bu yazgının ne anlama geldiğini tam olarak bilmez. Bu da ona geçici bir masumiyet alanı sağlar. Ancak izleyici bu masumiyetin de uzun sürmeyeceğini hisseder. Filmin finaline doğru hastalık ve yoksulluk kaçınılmaz bir sona doğru ilerler. Burada La Tierra y la Sombra umutlu bir çözüm sunmaz. Ne büyük bir kaçış ne de ani bir kurtuluş vardır. Köşe yazılarında altı çizilen nokta, filmin seyirciyi rahatlatmayı bilinçli olarak reddetmesidir. Yönetmen acıyı estetize etmez ama ondan kaçınmaz da. Toprak hala oradadır, duman hala yükselir ve insanlar yaşamaya devam etmek zorundadır. Alfonso'nun dönüşü her şeyi değiştirmemiştir. Belki sadece geçmişin ağırlığını görünür kılmıştır. Film bittiğinde geriye kalan duygu, bir hikayenin tamamlanmış olmasından çok bir döngünün devam ettiğidir. Toprak, insanı beslediği kadar tüketir. Gölge, yalnızca ışığın yokluğu değil, aynı zamanda yüzleşilmeyen gerçeklerin alanıdır. La Tierra y la Sombra, aile dramı gibi görünen ama aslında sessiz bir toplumsal ve varoluşsal ağıt olan bir filmdir. İzleyiciden hızlı bir empati değil, sabır ister. Karşılığında ise kolay unutulmayan bir ağırlık bırakır.